Bir şey söyleyeceğim.
Bunu elime alayım, ne olur ne olmaz.
Sen...
Bana üç kuyulu mahzen demeyin.
Ne oldu abi?
Sakın oraya gitmeyin.
Bize yardım edin arkadaşlar. Aa!
Çok güzel.
Çok güzel. Bugün eğlencenin dibine vuruyor muyuz Kuzey?
Vuruyoruz gözü.
Bu...
Mert.
Ne oldu?
Mert telefon çalıyor Mert.
Telefon mu çalıyor?
Yiğit arıyor. Allah.
Allah dur, içeride konuşacağız Kuzey, dur.
Ay duyamıyorum. İn bakayım aşağı.
Allah. İyi misin ha?
Gel.
Ne oldu?
Aa, dur bir dakika. Alo.
Alo Yiğit. Alo Mert, benim peşimde biri var. Ne?
Ne?
Peşinde biri mi var?
Oh.
Birisi var peşimde abi, bana yardım edin. Ben şu an iskeleye doğru gidiyorum. Sakin ol. Ne?
Ne anlamadım ne?
Peşimde, bana yardım edin. Ben şu an iskeleye doğru gidiyorum. İskeleye mi gidiyorsun?
Neredesin? İskele.
Hemen gitmeliyiz.
Kapandı.
Ne? Melis ne yapmalıyız?
İskele gidelim Mert.
Evet, bas gaza şoför, bas gaza.
Gidelim. Gidelim.
İskeleye doğru. Çabuk, Melis çabuk hadi. Hemen hemen hemen.
Mert.
Hadi koş Melis.
Mert.
Melis hadi. Nerede Melis? Melis.
Bilmiyorum.
Yiğit neredesin?
Mert biz buraya gelmemiş miydik? Bura değil miydi?
Evet. Yiğit bize burayı tarif etti. Tarif iskelesi burası dedi.
Abi bir şey söyleyeceğim. Nerede bu? Nerede?
Yiğit neredesin Yiğit?
Yiğit. Yiğit.
Yiğit. Kuzey denize falan düşmüş olmasın?
Nasıl denize düşsün Mert?
Denize nasıl düşsün harbiden?
Denize nasıl düşecek? Ya Allah dur.
Bilmiyorum ya.
Kayıyor Mert.
Allah dur Kuzi kayma.
Kayıyor bir dakika.
Sakin ol. Kuzi orada bir şey var.
Bu ne ya?
Kuzi orada bir şey var. Alsana onu.
Bu ne?
O ne Kuzi?
Bilmiyorum Mert, bu ne? Abi yanmış mı o?
İçinde bir not var.
Abi aç şunu.
Aç. Çıkar.
Çıkar.
Çıkaramadım.
Ne o?
Dur. Yavaş. Islanmış da Kuzi içinde nasıl?
O ne ya?
Ne?
Ne o?
Yiğit elimde mi? Yiğit elimde diyor.
Ne? Yiğit'e bir tane.
Yiğit elimde. Yiğit'i bir daha görmek istiyorsanız saat on sekiz sıfırda üç kuyulu mahzende olun. Yoksa Yiğit'i bir daha göremezsiniz diyor.
Üç kuyulu mahzen mi?
Üç kuyulu mahzen mi? Üç kuyulu mahzen ne neresi?
Bilmiyorum Mert, üç kuyulu. Üç kuyulu mahzen neresi? Hiç gitmedik ki öyle bir yere.
Üç kuyulu mahzende bir yer mi var arkadaşım?
Abi Yiğit'e bir şey mi yaptılar?
Evet, Yiğit'e bir şey yapmışlar ve Yiğit elimde diyor. Bizden galiba fidye bir şey istiyorlar.
Orayı bulmalıyız.
Evet, orayı bulmalıyız.
Bulalım, soralım.
Aynen insanlara soralım.
Birine soralım.
Gel insanlara soralım. Şurada biri var Melis.
Ona sorabiliriz.
Şurada bir...
Buyurun.
Pa- pardon.
Abi, abi bir şey sormak istiyoruz.
Evet.
Üç kuyulu mahzeni biliyor musun?
Üç kuyulu mahzen lafını duymak istemiyorum.
Ne oldu abi?
Bana üç kuyulu mahzen demeyin.
Ne oldu abi?
Abi.
Hayır, üç kuyulu mahzen lafını duymak istemiyorum.
Lütfen,
Gidin buradan.
Ne oldu?
lütfen.
Lütfen, lütfen.
Gidin buradan.
Mert dur.
Ne oldu?
Mert başkasına.
Niye bize böyle davranıyorlar?
Bilmiyorum Mert, çok değişik.
Üç kuyulu mahzen de neresi kuzu? Niye herkes böyle davranıyor?
Bilmiyorum, bunu öğrenmeliyiz. Gel başka birine soralım.
Aynen, gel başka birine soralım. Kuzu kimi kime sorsak?
Bilmiyorum. Üç kuyulu mahzen nerede?
Allah!
Çocuklar, üç kuyulu mahzenden uzak durun.
Ne oldu?
Orası çok tehlikeli. Sakın oraya gitmeyin.
Allah Allah.
Ah, dur!
Dur Kuzi dur, yerimize dur.
Ne oluyor? Ah!
Ne oldu?
Pardon, lütfen söyleyin.
Ha.
Üç kuyulu mahzen nerede?
Üç kuyulu mahzene gitmek için Karaöcüler Köyü'ne gidin.
Evet söyleyin bize.
Ne?
Karaöcüler Köyü mü?
Karaöcüler Köyü.
Karaöcüler Köyü'ne nasıl
Karaöcüler
Karaöcü nesi?
gideceğiz?
Köyü. Gidin buradan.
Gidelim.
Gidelim.
Karaöcüler Köyü.
<laughs> Nasıl gideceğiz Mert oraya?
Karaöcüler Köyü'nü biliyorsun deme sen onu.
Biliyorum ama çok kötü.
Navigasyondan bakalım. Hadi yürü. Karaöcüler Köyü bu taraftaymış Kuzi.
Burada mıymış?
Karaöcüler Köyü bu taraftaymış. Burası diyor.
Dur bakayım, önümü göremiyorum ki.
Nasıl bir köy burası?
Burası neresi?
Biraz ışık açalım.
<gasps> Mert bunlar ne böyle?
Allah. Bilmiyorum Kuzi de. Burası nasıl bir yer böyle?
Mert bak lütfen sadece Yiğit'i çıkarıp gidelim buradan, tamam mı?
Yiğit'i çıkarıp gidelim tamam mı? Galiba şu Allah kız gelse baksana şuraya.
Burası neresi?
Allah aşağıda bir şeyler var ha.
Aa!
Allah o dedi.
Örümcek ağları var Mert.
Üç kuyulu mahzen dediği yerin altı.
Aa! Oraya nasıl gireceğiz?
Yerin altına nasıl ineceğiz? Bu taraftan iniş. Gel, oh my god.
Mert buraya nasıl gireceğiz?
İçeri bir yavaşça Kuzi. Elinle. Hadi gel böyle yavaş yavaş gel.
Mert, Mert dur.
İçeride bir şey var. Yılan falan var galiba.
Ay!
Kuzi ama bunu Yiğit için yapmak zorundayız. Yiğit bizim için her şeyi yaptı.
Bu doğru.
Aynen. Gel ne olursa olsun Yiğit için aşağı iniyoruz Kuzi.
Hadi Mert.
Hadi gel yürü.
Mert dikkatli ol.
Oy burası da neresi Melis?
Çok değişik tamam.
Çok değişik bir yer. Allah.
Bastığın yere dikkat et.
Aa, bastığımız yere dikkat et.
Bastığın yere dikkat et.
Kırılabilir valla, çökebilir de burası Melis. Gel bak.
Üstümüze mi? Ah, ah, ah.
Allah. Burası da Melis mi? Oh my Melis şunu görüyor mu bu ne?
Ah, dur, dur bir dakika. Ah.
Oh my god.
Bir insan niye bunu burada bırakır Mert?
Bir insanı öldürmek için olabilir mi Melis?
Hayır.
Şunu koyalım yerine.
Bastığın yerlere dikkat et.
Bastığımız yerlere dikkat et.
Bomba atma.
Yürü. Gidelim şöyle gel.
Ah.
Böyle gidelim. Allah! Allah! Yürü! Koş! Çık çık çık! Ay! Ay! Neyse! Neyse aç! Yürü! Allah! Çekil. Buraya git! Burası neresi? Allah biz buraya nasıl gireceğiz? Git! Allah! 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 Allah!
Mert gördüm. O neydi öyle?
Gördüm. Öyle bir şeydi ki ağzıma oldu.
Ben ne oldu
Nasıl oldu? Bilmiyorum, canavardı Melis.
Bizi mi yakaladı o yoksa?
Melis bilmiyorum. Burası kapanmıyor Melis.
Kapanmıyor mu?
Ha? Biz neredeyiz?
Mert başka bir yer saçma.
Allah!
Başka bir yer bulmalıyız.
Bambaşka bir yerdeyiz. Dur burayı açabilir miyiz?
Burası mı? Tamam.
Açılmıyor Melis. Dur. Ha?
Açılmıyor mu?
Açılmıyor, gel bu tarafa.
Şuralara bak. Mert bu asıl Mert neredeyse tarih öncesinden kalma.
Ah. Ya, amanin biz bir şeydeyiz. Sığınak mı? Yerin altındayız.
<gasps> Yeraltı yerlerini keşfet.
Amanin.
<gasps> Buralar ne böyle?
Baksana.
Mert yoksa şurada mı? Mert.
Burada nasıl kaldık Melis? Çıkmalıyız buradan. Burası neresi?
Burası labirent gibi, çıkamıyorum ki.
Şuna bir buraya gel.
Buraya baktık mı? Allah.
Ana! Melis!
<gasps> Bak belki oradan çıkabiliriz.
Açık.
Kapı olabilir.
Kapı olabilir mi?
Orası bir kapı olabilir.
Tamam, yavaş yürü.
Tamam. Sakince bakalım, tamam mı?
Sakin, sakin.
Tamam. <laughs> Önce sen baksana.
Tamam, arkama gel.
Tamam.
Arkama gel.
Ömer bak.
Yürü.
Tamam.
Allah, Allah.
<laughs> Tamam.
Burada bir şey mi var?
Çekil.
Korkuyorum. Ay yok bir şey. Sakın o kapıysa hemen koş. Hemen koş.
Açılmıyor kapı. Kapı açılmıyor. Yürü bu taraftan. Bu taraftan gel. Çık. Sıkıştık, sıkıştık. Bir şey sıkıştık. Baba. Gel buradan. Dur. Şunu al. Şunu al. Koş. Koş. Git.
Yiğitimize ver. Yiğit'i sen mi kaçırdın?
Git buradan. Git buradan. Git. Git.
Gitti mi?
Gitti mi?
Mert gidelim.
Sıkıştık. Sıkıştık. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Şu kapıyı açmayı denemeliyiz sen.
Onu oyala.
Kapıyı aç.
Onu oyala.
Ben oyalıyorum. Sen kapıyı aç.
Oyala onu. Mert açalım. Mert açtım.
Açıldı mı? Çık buradan.
Açtım.
Yürü. Ah, Allah. Koş koş. Allah Allah. Melis kaç kaç. Allah geliyor. Melis yürü. Melis yürü. Allah Allah Melis geliyor. Koş. Şu kapıyı kapat. Kapıyı. Allah gitti kapıyı. Allah.
Buraya gel Mert.
Allah kapıyı tırmalıyoruz.
İçeri gel. İçeri gel.
Allah Melis dur, bir şey yapmalıyız. Gel gel buraya gel. Şunu al. Allah. Şunu al. Melis. Onu bunlar.
Git buradan.
Kış. Koş.
Git buradan.
Koş.
Git buradan. Git buradan.
Melis burada mı?
Mert.
Oh Melis.
Ah, göremiyorum Mert gitti galiba.
Şu an biz neredeyiz tekrar? Az önce ilk karşılaştığımız yerdeyiz.
Bilmiyorum. Bir şey söyleyeceğim.
Bunu elime alayım, ne olur ne olmaz.
Sen onu elinde tut da burası neresi? Burası onu ilk gördüğümüz yer değil mi?
Evet, ilk gördüğümüz yer, etrafa baksana Melis, etrafta bir şey olabilir.
Aa Mert! Bu ne?
O ne bilmiyorum Kuzi.
Ben bilmiyorum. Açayım. Ay dokunsam mı ki?
Kuzi dur.
Dur dokunmuyorum.
Biz onu önce bir kilidini kıralım. Dur tut beni.
Kilidini mi kıracaksın?
Ha?
Hadi tut. Hadi.
Kilidini kır. Ha?
Hadi. Dikkatli ol.
Dur.
Dikkatli ol.
Kilidi. Kilidi açıkmış bu Kuzi.
Aa, o ne öyle?
Oh. İçinde not var Kuzi.
Nasıl bir not o? Hazine haritası mı yoksa? Ne yazıyor?
Bilmiyorum. Zamanın başlangıcında ve ne? Zamanın başlangıç ve ötesindeki sınıra değen ufuk tepesi.
Ötesinde mi? Ne? Bu nasıl bir şey böyle ya?
Zamanın başlangıç ve ötesindeki sınıra değen ufuk tepesi. Bunu çözmeliyiz Kuzi.
Bu gizli bir geçit falan mı Mert? Bu ne böyle?
Evet galiba gizli bir geçit bu galiba. Bunu bırakalım. Ya da dur yanımıza alalım Kuzi, bu ipucunu çözemedik. Biz şimdi bunu değil de nasıl çıkacağımızı çözelim Kuzi buradan.
Bunu orada bekliyorsa ya.
Kuzi bizim kaçmamız lazım buradan.
Hemen kaçalım o zaman Mert. Bak şu an gözükmüyor oralarda.
Bir şekilde dur. Dur Kuzi. Elime eline bir şey al. Eline herhangi bir şey al.
Tamam. Nerede?
Şu iyi mi? Bu ne?
Tamam al onu. Dur.
Bunu almayayım. Dur daha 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 etkili bir silah.
Bunu aldım. Mert bunu aldım Mert.
Heh, daha etkili silah.
Tamam mı? Hadi.
Onu al.
Gel aldım bunu.
Al ver.
Hadi. Hadi.
Işığı ver Kuzi.
Al kuzum.
Heh, gel.
Şimdi sessizce ve dikkatlice kapıdan bak.
Gel gel. Heh, sessizce tamam. Ses ol.
Dur ben ondan gidiyorum. Hadi. Hadi. Hadi.
Açıyorum.
Aç.
Kapı. Allah Allah.
Aa, ne?
Üst kilitli.
Kilitli mi?
Dur Kuzi bir saniye.
Ne?
Ver, ver şunu.
Ah.
Kapıyı kıracağım. Çekil.
Hayır dur. Dur.
Kapıyı.
Ah, elimi.
Kapı, kapıyı kırılması lazım.
Nasıl kaçacağız? Allah.
Allah.
Mert.
Allah.
Ay.
Hadi. Kuzi yardım etmen lazım.
Dur dikkat et.
Bu.
Dikkat. Hadi.
Ah, açtım Kuzi. Ah.
Açtım. Mert dikkatli ol.
Ses ol.
Mert dikkatli ol. Işıkla bir bak. Işıkla bir bak.
Yüzümüzde de kimse yok. Arabanın anahtarı nerede?
Arabanın anahtarını kaybettim.
Hadi gel ben de.
Hadi hadi çabuk.
Ben de.
Çabuk.
Uzakta. Koş koş koş.
Hadi.
Yardım hadi.
Çabuk ol.
Oh, Melis, dur arabanın, arabanın anahtarı.
Arabanın anahtarını tak. Bunu bana ver.
Uzaklaşmayalım dur şurası.
Hadi.
Ha, çalış.
Tak onu tak onu tak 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 tak.
Ne çalışmıyor?
Tak.
Araba çalışmıyor. Araba çalışmıyor Kuzi.
Arabanın... <laughs> Bak bunu bir an önce çözmeliyiz ve buradan gitmeliyiz, tamam mı Mert?
Arabanın benzini bitmiş. Gidemeyeceğiz Kuzi. Arabanın benzini bitmiş diyorum. Ben sana yakıt kalmamış.
O zaman koşarak kaçalım.
Ay koşar değil Kuzi. Bunun anlamını çözmeliyiz.
Tam çözmeliyiz, bak okuyorum.
Oku tekrar.
Zamanın başlangıç ve ötesindeki sınıra değen ufuk tepesi.
Ufuk tepesi.
Zamanın başlangıç, zamanla alakalı zaman.
Zaman arkalı. Bunu ne yapalım biliyor musun Melis en iyisi?
Ne yapalım? Ne yapalım?
Arkadaşlar bize yardım edin. Bu şeyi bakın okuyorum size de. Zamanın başlangıç ve ötesindeki sınırına değen ufuk tepesi. Bunu bize çözün ki biz de kurtulalım arkadaşlar buradan.
Evet lütfen arkadaşlar fikirlerinizi bize söyleyin, bize yardım edin.
Evet. Evet, sizin yardımınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bize yardım edin arkadaşlar.